Şimdi yukarıdan bir köpek geliyor. Şu yukarıda görmüş olduğunuz, bakın orada görünüyorlar. Onlar bir köpek getiriyor. Ben şurada fark ettim onları. Hemen fark ettim, aslanı içeri koydum. Azap zaten bağlıydı. Şimdi diğerlerini de zaten ben fark ederken Zalım da fark etti. Yavrular cümbür cemaat gittiler. Şimdi onunla uğraşıyorum. Bakabilirim, bakacağım yani köpeğe videosunu çekersek çekeceğiz arkadaşlar. Yani şimdi burada enteresan bir şey yani, buradan araba geçmiyor, köpekle geliyorlar. Azap çıldırdı arkadaşlar. Yani iyi ki de açık değiller. Yoksa buradan çok zor. Şimdi Herkül'den de şüpheleniyorum. Adamlara yardımcı olacağım. Yani buradan geçemezlerdi büyük ihtimal. Yani bizim Azap, Aslan, Zalım, Yaman hepsi toplanırlardı buraya.
Ya namlansın.
Evet arkadaşlar. Herkül'ü tutuyorum. Diğerleri zaten şeyde. Ama gerçekten köpeğin maşallahı varmış abi. Yaman, Yaman, yavaş Yaman, Yaman.
Koyma onu. Hadi. Hadi.
Güzel köpekmiş. Sakin, sakin. Abi siz devam edin yavaş yavaş.
Onlara bak, o zağarlara bak.
Gel, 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 gel. Gel. Haydi rahat durun. Ay maşallah.
Bana bu yana git.
Güzel köpek değil mi?
Al Emre gidelim.
Ha siz gidin abi. Onlar daha gelmezler. Şuraya kadar gelirler. <laughs> Sizin yavrulara bak. Tam ekip olmuşlar. O hiçbir şey yapmaz abi. O biraz belki yanaşır da. Tamam. O bir şey yapmaz. Sen şey yap. Bunu nereden aldınız abi siz bunu?
Bak kardeş.
Bir detay verin. Anlatın abi. Biraz aloşluk.
Sivas'ta getirdik abi bunu.
Ne zaman aldınız?
10 gün oldu getireli.
Parayla aldınız.
Evet.
Ne kadar?
Söyleyeyim mi fiyatını nedir? Evet.
14 bin liraya.
Evet.
Maşallah. Ama köpek güzel köpek.
Evet.
Burasına ne oldu? Bizimkilerdenmiş birisi bir şey yaptı.
Yok yok, değneği şey yaptı herhalde, tutuyor.
He.
Boğuş.
Güzel köpek. Hadi abi. Yine Allah'tan benim yukarıda bir tane baş belası var, aslan.
He.
Köpeklere çok saldırıyor. Hiç affetmezdi. Burada var ya, ayrana kadar mahvolur.
Allah'tan tel farkına vardık da tuttu.
Salo yavaş Salo.
Şila'ya bak. <laughs> Evet. Köpeğin senin köpeğine de maşallah, ben onu tutayım gel. Herkül rahat dur. Herkül rahat dur oğlum. Hiç laf anlamıyorsun Herkül sen ya. Vallahi sen hiç laf anlamıyorsun Herkül. Aslandan daha betersin ha. Dur yavaş yavaş Herkül, yavaş Herkül. Hadi yolunuz açık olsun. Rahat rahat geçin. Şimdi normalde arkadaşlar ben bu saatlerde aslan azap açık oluyor. Yani şans eseri kapının önüne çıkmasaydım, abiler de buradan geçmeye çalışsalardı, aslanla azap zaten buraya gelselerdi bütün köpeklerin düşünün hepsi buraya toplanacaktı. Büyük sorun yaşardık. Azap köpeği fark etti, orada kendini bayağı bir bağırıyor. Salımı durduramıyoruz. Rahat durun oğlum hadi. Haydi rahat durun.
Abi, peki bu köpek Erzincan'ın varoşlarında dağlarda yaşıyor.
Abi şey yapamadık ki, hemen gittiniz ya. Köpeğiniz çok güzel.
Onları goyana gönder de rahat şekilde konuş.
Ya bunlar gelirler. Bunları şimdi bağlayamam ki burada. Köpeğini bir yakından biraz görseydik iyi olurdu. Daha gelmezler onlar. Köpek güzel gerçekten. Bayağı kalıplı, bizim yavrular durmuyor. Tamam abi, biraz, biraz görmeye çalıştık artık.
Bunların babaları hangisi?
Bunların babaları Azap. Azap.
Azap nerede?
Anneleri o, Azap yukarıda.
Anneleri güzel.
Bak Azap'a...
Ama o harbi kangal değil.
He?
Harbi kangal mı değil?
Anası mı?
Ha.
Kangal ama ufak tefek şeyleri var.
Değil mi? Ha.
Ha geldiler arabayla almaya.
Ha?
Sivas'tan getirdin sen bunu.
Ha.
Şşt, susun tamam yeter. Maşallah ama güzel köpek abi.
Canavardı, sen onu göreydin var ya, onu biz eyleyemezdik ki burada.
Ne zaman getirdiniz? Buradan şimdi buradan nereden geliyorsunuz?
Biz dağa gittik orada döndük
Ha siz gezmeye gittiniz.
Ha.
Ya bizim şey de burada.
Hani? Analarının
Şu köpeğe bir yakından bakalım mı abi? Şöyle bir ne yapıyorsunuz dayı?
Bu da boş gezelim boş.
E siz bizim tanıdıklarımızsınız o zaman çok.
Tabii ki tanıdık.
Tamam. Vallahi fark etmesem köpeklerin hepsi toplanırdı. Şu köpeğe bakalım.
Daha varlar mı arkada?
Vallahi maşallah acayip güzel bir köpek. Yok benim iki tanesi bağlı, onlar sıkıntı yapar. Ya bana bak. Bunun cinsi ne abi? Köpekten anlıyor musun?
Kangal kangal.
Malak o, malak. Bu şey ya, biliyorum ya, ev köpeği.
Ev köpeği mi? Golden.
He?
Golden mı?
Malaga benziyor ya.
O.
Yok ya yok, ev köpeği ya.
Golden değil ya. Hayır.
Bayburt köpeği diyorlar ama.
Golden değil.
Hayır hayır.
Golden bu kadar büyük olmaz.
Bayburt köpeği diye duydum. Bak o sarı yaman da çok güzel bizde.
Bu güzel belli.
Evet, onun fiziği. Yavrularımız zaten afacanlar.
Alo. Bunlar çok güzeller ya.
Bu yavrular da ya.
Ulan bu ne diyor ya? Bu ne diyor ya? Ya bu ne diyor ya? Ya bu ne diyor ya? Vallahi bunlar çok güzeller abi.
Bu çok yaman olur. Çok büyürler ya bunlar.
Çok güzeller.
Fıstık yaman olur evet.
Yaman. Gel oğlum gel.
Sesin de güzel.
Gel.
Çok güzeller.
Adını da koyun yaman.
Ama bunlar da harbi kangal değil değil mi?
Yani anaları babaları kangallık oranları yüksek köpekler. Onlar da onlara benzeyecekler.
Ama çok tatlılar bunlar.
He, evet.
Bir tane mi erkek var bunda?
Şu bir tanesi erkek şu.
Öyle mi?
Şu erkek o babasına benziyor işte.
Bu öyle mi?
He.
Çok güzeller.
Sağ olasın abi. Senin köpeğin de maşallah çok güzel. Evet, abilerden rica ettim. Köpeği çünkü çok göremedik. Aşağı indirme şeyin var mı? Bizimkiler daha bir şey yapmazlar ona. Ama şey köpek. Yok bu yapabilir ha. Bunun öyle bir huyu var. Dur yapma. Hadi yürü Herkül.
Hadi.
Tamam abi istersen koy içeriye.
Hey.
Ama harbiden
Haydi.
çok güzel köpek. Yani ben buradayım diyor. Maşallah.
Hey. Haydi. Bunlara bak bunlara. Bunlara bak bunlara. Şunlara bak şunlara.
Abi çok sevdi bizim yavruları.
Şunlara bak şunlara. Hadi oğlum.
Heh, tamam. Herkül yavaş oğlum yavaş. Sakin ol Herkül. Evet gidiyorlar arkadaşlar. Köpek gerçekten müthiş bir köpek. Şimdi erkenden fark etmemiz çok iyi oldu. Yoksa burada görüyorsunuz yani yavrular hepsi neler yapıyorlar. Azap veya Aslan olsaydı ikisi birlikte kesin geleceklerdi burada. Yani adamları da çok zor duruma sokacaklardı. Zaten buraya kadar gelmişler. Buradan sonra arabayla götürüyorlar. Şöyle geldiler. Dağa gitmişler arkadaşlar yürümeye. Spor yapıyorlar. Vallahi bayağı beğendim köpeği. Bir Herkül biraz sıkıntı yapıyordu o ara. Gel gel gel. Hadi gelin. Hadi fıstık. Hadi gelin bakalım. Hadi yerinize. Bir daha da dikkat etmek lazım. Yani gördünüz. Çok sıkıntılı bir iş yani buradan geçerken. Bir hayal edin arkadaşlar. İyi ki de erkenden fark ettik. Hemen şurada fark ettim.
Gel hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel. Sağ ol. Gel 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 gel. Hadi fıstık gel. Küçük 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 küçük. Haydi fıstık. Köpeği 14 bin liraya satın almışlar. Yalnız bizim yavrulara bayıldı abi. Özellikle fıstığı çok sevdi. Fıstık gerçekten de çok sevimli bir köpek arkadaşlar. Olaysız bir şekilde buradan şansımız varmış ki geçtik gittik. Adamlar rahatça geçtiler. Dediğim gibi aslan açık oluyor normalde. Aslan hemen içeri koydum. Azap da normalde açık oluyor. Gidiyor güneşleniyor böyle yatıyor bir yerlerde. Yoksa burada artık hayal edin. Bu arada drone'u daha önce hiç drone kullanmadım. Drone'u öğrenmeye çalışıyorum. Drone'a güvenli bir uçuş için yani ilk uçuşumuzda düşürmeyelim arkadaşlar. İyice öğrenip uçuş yapacağım. Dün karanlığa kaldığı için çekim yapamadım. Bugün drone'la bir video gelecek sizlere. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.